Kapayı görüyor musun? Bak çürümüş. Blokun içinde de bunun şeyi var.
Parçası mı?
Parçasından ziyade blokun içinde de çürük var.
Yani kapak çürük çıkabilir.
Silindir kapağı.
Silindir kapak. Bakalım.
O tıkalı biraz. Blokun içinde çok pislik var.
Hiç Plex'in tesisatı var mı?
İptal.
Hepsini mi iptal etmişler?
Hmm, bütün hep bağlantılar, bağlantılar iptal. Ben onu yenilemeyi kafaya koymuştum da.
Vazgeçtim ha.
Sonra vazgeçtim. Baktım ki teferruat çok. Çünkü orada bir sürü sensör muşur var değişecek manifoldun üstünde. O zaman beni aşıyordu.
Ya.
Peki usta. Sen ne dersen o, sendeyiz şu anda. Vay arkadaş.
Uçtu kuşum.
Olur böyle şeyler. Görünürde de eksantrikte pek bir aşınma yok.
Ya biri basıp kırabilir. Bunu çıkarım ya. Çıkar çıkar.
Kayışı da çıkardık. Direksiyon pompasını da ayırdı.
Egzozun contasını da bir yıl oldu herhalde değiştireli.
Burayı mı?
Yani kaçırmaya başlamıştı manifold contasını.
Manifold conta. O da değişir şimdi.
Traktör gibi. Şimdi sökülecekse mecbur değişecek.
Abi buraya sen mi bir şey döktün o? Buraya niye döktün yağın içine?
Pistonlar resmen kurum bağlamış. Çürümüş resmen conta. Oralardan kaçırmış değil mi?
Kapakta çatlak var.
Neresi?
Bakacağız. Contada yanık yok çünkü.
Kapakta çatlak var.
Evet. Bak. Ortadaki çatlağı görebiliyor musun?
Hmm.
Kapak değişir.
Gördüm. Kapak değişecek. <clears throat> Sübaplar
Sübaplar da değişir.
değişir.
Çatlağı çek tam.
Çatlak burası değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere pistonların sekmanlarında da aşınmalar var. Motorun alt kısmını da aşağıya alacağız. Orada da bir rektifiye durumu söz konusu. Ee, silindir kapak contası dediğimiz conta pek e, yanık olarak görünmüyor. Üst kapakta çatlak var. Çatlaktan ötürü sıkıntı oluşmuş. Ondan dolayı da kompresör yapıyor hava kaçağından dolayı. Kapağın da değişmesi gerekecek. Bayağı bir maliyet çıkıyor görünüyor şu anda. Bakalım alt kısmı da söktükten sonra durum ne olacak?